Okul müdürü arkadaşlarımızla, ilçe idarecisi arkadaşlarımızla, kendi Milli Eğitim Müdürlüğü'yle birlikte eğitim öğretimde yapılması gereken konuları masaya yatırıyoruz.
Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Cengiz, onuncu yıl marşını kaldırdığına ilişkin yaptığı açıklamanın ardından gündeme gelen haberler sonrası bir açıklama daha yaptı.
Bunları değerlendiriyoruz.
Cengiz, yüzüncü yıl besteleniyor artık, iki bin yirmi üçe gidiyoruz diyorum.
Ekibim olarak yine bu çalışıyoruz. Yine ilçe okul müdürlerimiz
Bu mu çok yanlış anlaşıldı, ben onu anlamadım dedi.
geldiğince bir gayret içindeler.
Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Cengiz, onuncu yıl marşı mı kaldı memlekette, yüzüncü yıl besteleniyor artık, iki bin yirmi üçe gidiyoruz diyorum, bu çok mu yanlış anlaşıldı, ben onu anlamadım diye konuştu. Cengiz yaptığı açıklamada okul müdürleriyle iş güvenliğiyle ilgili bir toplantı yaptığını ve bazı konulara değindiğini söyledi. Toplantıda son zamanlarda mezuniyet törenlerinde onuncu yıl marşının çalınmasının doğru olmadığını, sanki bunun bir milli marş gibi algılanmasına sebebiyet verildiğini ifade ettiğini belirten Cengiz, bunun üzerine basın mensuplarının kendisine soru yönelttiğini anlattı. Cengiz soruya onuncu yıl marşı mı kaldı memlekette, yüzüncü yıl besteleniyor artık diyorum, iki bin yirmi üçe gidiyoruz diyorum, bu mu çok yanlış anlaşıldı, ben onu anlamadım diye cevap verdiğini söyledi. Yusuf Cengiz söylediklerini inkar etmediğini kaydetti.